Merhaba arkadaşlar ben Leaflook Ben de Kral <laughs> <laughs> Ha neyse ben de Lifluk. Yok ben de Kral Ben zaten demiştim değil mi? Aynen Tamam Eee Sağda Survival'ın 17. bölümüne hoş geldiniz 17 Hoş oldu. geldiniz arkadaşlar Ben Leaflook <laughs> Ben de Kral <laughs> Evet Üçüncü Bu bölüm Eee şu Sesini az bir geliyor birazcık Eee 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 ben de ilk defa duyuyorum. Evet Doğukan da ilk defa duyuyor mob trap yapacağız. Düşe düşe geberiyor mu? Al bayağı bir şimdi sen Joblestone. Aç. Okay. Şimdi bayağı bir ben Joble alayım. Ben Joble fazla yok. Bak bakalım chest'e. Ben de Dörte de bak. De. de bak. Joble'ye de bak. sen şey de al. Ney? Su. Evin arka tarafını yapma kaç kat yukarı yapılacağını hiçbir şey bilmiyoruz. Tamamen doğaçlama yapacağız ama ben, de, ben de biliyorum. Ama ya. yapınca oluyordu. <laughs> evet. Bunu biliyoruz. Lay lay, ona lay. nerede ha? 3 3 şey aldım ben. Hatta 4 de alayım ne olur ne olmaz. Ne şimdi ben? E, evin arkasına gel. <laughs> Arkaya su, deme, su su su. Evet. Glass da al belki lazım olur. Boşver. <laughs> Dur birazcık su doldurayım da kovaya. Ben bayağı bir bura... geliştik ya vallahi ne güzel ha. Burası olmaz. Biraz daha kenar yapmam lazım. Sufanı aldın mı daha kabustan falan? Egek. Tamam. Bu bizim dilimizce evet demek. <laughs> bir de okey de bakayım. Aç. <laughs> Bu okey demek. Bu lif gaming değil. Neredesin? Nereye yapacağız? Al maçına gelen. Lan niye tay çekti? <laughs> <laughs> ya şimdi eve kadar mı gidecektik. Neredesin? Evin arkasındayım şu an. Hangi arkası? Evim bir tane arkası vardı Okan'cım canım. <laughs> o da <dedi, gülüyor> şimdi gideceğim kapıyı yapacağım göreceğim. <laughs> şimdi böyle hani ben görmüştüm daha önce özellikle Skyblock'ta yapıyorlar hani kule Aynen. İşte bildiğiniz böyle kule. Yukarıda böyle büyük bir şekilde bir şey yapacağız. Sen de şu bak sen o tarafı çık. <laughs> Mesela o iki tarafı çık ben de şu iki tarafı çıkayım. Ben tek tarafa çıktım. Okay. Ben her tarafı çıktım. Bence böyle değildi. Var böyle böyle. Hani cidden hiç bilmiyoruz. Hani abi biliyorsunuz falan filan demeyin. Bilmiyoruz. <laughs> sen biliyorum ben, ben <laughs> Ya ben... biliyorum ben sen rahat ol. Hey, Sen. Sen babaya bırak. Bak. Bu arada sorumuz eee harika gidiyor. Bayağı şeyler ekledik. Bazı yenilikleri söyleyelim buradan. Farkmaz söylesen. Heh. Eee şöyle yenilikleri ekledik. <laughs> VIP arsa var. Lan. Bon. Evet VIP arsa var. Ee, VIP satır alanların girebileceği yerler. Yani VIP satın alan arsaların... L -l -l. <laughs> Konuşamadım. VIP satın alacaksanız size özel arsa vereceğiz. Büyük arsa böyle güzel. Evet şah, şah bedavadan bir. ve büyük yani. Ev ama kesinlikle siz yapıyorsunuz. Sonra pazar sistemi kurduk. Pazar falan var böyle. İtemlerini satabiliyorsunuz ama o da 50k olacak. Yani bayağı bir pahalı. Yine arsa kadar. Sadece zenginler alabilecek tabi işte. Bir dakika dur Allah için dur. Heh tamam aklıma gelmişken. Şimdi abi bak bunu var ya en az 50 kişi sordu. Abi grassları nasıl böyle tamamen şey yapıyorsunuz. Abi Optifine indireceksiniz tamam mı? Options. Evet. Video settings. Order, order yok nereden? Order'dandı galiba. Order ne demek biliyor musun? Ya da order. Ya order, Sıra. order diğerleri demek de. Heh. Aynen sor. bak. Quality'den. Buradan bet, better grass'ı fast yapacaksınız oluyor. Yani böyle daha bir güzel görünüm katıyor. Şimdi oradan Oldu. bir dakika. 1, 2, 3. Bitti bu kadar. 1, 2, 3, 4. 1, blok. 5 Doğukan. Doğukan niye indin? Düştüm. İnmedim. Ayrıca en son şeyde şey yapmışız. Village'de uyumuşuz. Çektim seni yanıma ama. Oğlum dur ya. Hemen öldükten sonra çekme keşke. Ben 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sen bana suyu al, suyu ver. Ben şunu aşağıya su salladım da. Dolanamaz gebermek. Al bana tamam, sen. vereyim. Tamam. Bir dakika lag like, girdi. Da. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Şunu kır. Neyi? Sadece bir tanesini kır. Onu değil diğerini kıracağım. Senin kazman yok mu? Bir dakika bir şey deneyeceğiz şimdi. Şimdi, şimdi tekrar ben diğerini şuradan kıracağım. Şuradan da aşağıya su, at, su akıtayım da. Abi ne olur olmaz düşüyorum ben. Tamam ha, evet, ben kırdım zaten salla. Şimdi, ulan var ya ben şansımı tam şu tek blokluk yerden düşerim ha. 8 yaptın değil 8 akıyor evet. çünkü. Ya. Hayır 8. ha, işte onu sayacaktım ben de. 8 akıyor. 1, 2, iki... hayır! Işığından <laughs> yanıma gel. Oy fena kızdı. <laughs> <laughs> tamam tamam. Cem <Can gülüyor> ben seni. Dıt. Evet. Dur şimdi 1 2 3 4 5 6 7 lan. Lan. Çıkardım. Ne oldu? Yanlış kazmışız. Kazmışsın. Ha. Hadi lan. Sen yanlış yaptın. Ayrıca kullandım tek süper pekli nostalji craft hani Alpha'nın... Tamam. Tamam. Oh. Şimdi onları kır. Fazla fark et. Lan! <laughs> su varmış. Lan yine mi düştün? Ödüm koptu ama su varmış. Ya sen. Ben bak işte ben böyle bir insanım. Düşünüyorum ya. Ben ne demiştim? Ee, bir şeyler demiştim. 3 4 5 6 7 8 tamam. Git diğer taraflara 8 çık bir de, tırmanacağım mı onu Allah belanı vermesin. 2 3 4 5 6 7 8 Sen de olmadı. 1 Şimdik. Dört. Her tarafım yapıyoruz. Evet. Egek. 3 4 5 6 7 8 8 8 8 8 1 2 3 5 6 7 yok lan. Doğukan şimdi bunların hepsini kırmak zorunda sen bana ne dersin? Sen ne dersin? Ne dersin? Ne dersin? Direkt rage quit atalım. Kasım. Yanlara ver bir tane daha çekeceksin. 2 <laughs> 3 4 5 6 7 Yanlara bir tane daha çek. Çek. nasıl yani? 3 blok mu? Böyle mi? Evet, buradan evet. da çek şimdi. Ya Allah kahretsin sizi. Ya burada şey yok muydu? Herhalde yok muydu ya. Server'da alıştım orada çakmaya. <laughs> Set 0. Ege. İki yanlış yapmışız ya Allah'ım. Salsana ya. Ne? Ben yapıyorum. <gülüyor> <gülüyor> tamam oldu. Bok oldu. <gülüyor> <gülüyor> ya olur muyuz ne? lan böyle? Oldu işte gelen geçen aşağı düşecekçe tuttur ya. Ha bok düşecek. Oğlum. Düşecek işte. Düşmüyor. düşer bak şöyle yapacağız buraları böyle kapatacağız etrafını. Duvar çek aynen. Oo bebeğim evet böyle. Ah tamamız. <laughs> Hadi. Jobless torun bitecek biraz sonra benim. Ya işte. Sen. Aa! <laughs> <laughs> ya öyle. <laughs> ya ne yapıyorsun? Yanlış çektin. <laughs> Sen yanlış çektin. Lan dışarıdan çekeceğim büyük olacak. Ya Allah'ım ne öyle Egek. Çocuk beni kanser edecek. <gülüyor> <gülüyor> Verem. Çok komik. Verek. <laughs> tamam komik. <benim. gülüyor> çek tamam. Doğukan çek. Çal keke Yalan çal çek. Çal keke <laughs> Tamam lan çok şımardık lan bu videomuz İlk defa bu kadar çok şımardık lan Çaldı kankake, Çal da o keke çal. Din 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 Öyle mi? Hatırlamıyorum Daha senin sesin birazcık az geliyor gibi ya Yoksa Lan bir gırt ağzıma mı alayım mikrofonu nasıl? Bekle <laughs> <yok? gülüyor> Lan sesi kızıkmış lan Haparlör Haparlör Haparlöre Bak şimdi bunlar buradan aşağı düşecek tamam mı? Okey mi? Evet sonra okey Geberip gidecekler sonra Sı Evet Öyle işte yani. Yani mob trap yok. <laughs> Allah. Bu sefer yok ama bu sefer niye çıldık attım bilmiyorum. Atraksiyon Şimdi sını. bir şey diyeceğim. Bundan buradan düşer mi acaba? Git iki, iki, iki kova daha su getir bana. Al. İki kova daha suyum var. Bekle. Ver at bana. Al. <laughs> Aklıma fikrim geldi bak. <gülüyor> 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 ne? Ne fikri? Onu ha. sordum. Bak bak izle şimdi. şimdi onlar öyle düşmez. Çünkü onlar öyle düşmez. Bak abi izle. Ya dur ya buldum tamam al işte. Yaptım. Bu kadar basit yani niye bu kadar kastık ki? Ya düşüyorlar işte böyle dogo. Nasıl düşüyorlar ya? Bak. Lan öyle düşer mi ya? Buraya takılabilir. Takıl Olsun. Takılmayacak işte buralara bak. Olsun. <laughs> ya abi Allah'ını seversen sağ ol sağ ol. Sign koyarız oraya. Ya işte. Elimde zaten sandal var bak çekeyim. Ben aşağıya inip su aloz bu lazım lan. Suya koyacağız. İyi de yanlış yapmışsın ya. Yanlış değil, doğru doğru. Yanlış yanlış. Buna bir blok daha gelmesi lazım lan. Nasıl? Aşağıdaki suyu bir alayım ben, bekle Niye koydun? Cover elimde. Hey. Git bana getir. <laughs> tamam lan. Yok mu <laughs> Yok. Olacak Doğukan. Yok hadi yok iki tane odun eksik. Varsa iki tane wooden plank. Aha. Vereceğim ben getireceğim şimdi. Ben Sen getir bana wooden plank. Lan yanlışlıkla su aldım. Egek. Bak. Bakayım ben deneyeyim düşüyorlar mı düşmüyorlar mı? Sen düşersin büyük <laughs> ihtimalle. Düşerim büyük ihtimalle evet. Uy. Dur TP'le aflok yazıyorum. Hop aynen düşüyorlar tamam. Ama düşmeyebilirler de ya çünkü burada hani bunlar havada kalıyor ya yani İlle düşecekler diye bir sorun Ya buraya kadar gelsinler bak böyle kalacaklar Buradan bu sefer buradaki su içecek hayır, hayır mesela yani şöyle bak asılı kalırlar ya Asılı kalabilirler bak burada görüyor musun bak beni Anladım anladım bir dakika ben ayarlatacağım şimdi orayı Yani bunları bir blok daha geri almamız lazım aslında suyu İşte ben de onu şu yaptım da bir dakika şuraya bir sınırsız kaynağı yapalım Bir deneyelim olmazsa öyle yapacağız zaten Ama büyük ihtimalle olacak şimdi bak anlayacaksın zaten Sınır kaynağı var mı? Odun getirdin mi bana? Getirdim. Ver. Kaç tane lazımdı? Ya farkmaz. Al. <laughs> i̇şte bunu seviyorum. O da seni seviyor Doğukan merak ettim. etme. Bilecilere bakayım beklesem ben çekmedim ama yanına. hala burada <laughs> party hard. Hala verişiyor mu onlar orada? <gülüyor> evet. <laughs> Geç. Bak şimdi ne veriyor mesela bunlar. Kardeşim sen ne veriyorsun? Allah senin belanı versin senin. Verme bir daha. Ne veriyor? 8 tane gold ingota bir tane emerald veriyor. Sen ne veriyorsun lan pembeli gel. Bir tane emerald'a 4 tane blood of enchanting veriyor. Bak bu iyi bunu öldüm <laughs> üstüme kapatma. <gülüyor> Kapat. <gülüyor> ya bunlar... Gece oluyor. Daha Ay çıkıyor. <laughs> Arap fıstığından bakıyor. <laughs> dur şimdi. Sen sigin mi yapacaktın? Ne? Sign. Sigin. Sigin. Abi. Ben eve gidiyorum. Tamam. Zıplaya zıplaya geldim abi. Bastıra evet. bastıra. Altılı yedili. Dirling <laughs> <laughs> Ya. Ama de şey yapmayacaksın. Evet. sen de hoşuna gidiyor şimdi şey yapmayız. Evet. Şşşt yavaş kardeş yavaş. <laughs> Abi Lan bir, bir dakika PvP şey, açalım ya. Açalım vallahi kartopu topu falan var bende Sana fırlatmak istiyorum acayip. İşte sorun orada. <gülüyor> <gülüyor> uyu hadi uyu hadi uyu. Kanepende uyuyorsan. Yat bari. Ama <laughs> ben bilinçler oradayım. <laughs> İyi oradaydı ben yattım. Evet. Bence bu bölüm bunu bitirelim. Evet bitireceğiz zaten. varp warp. Bitirek de warp mı? Ay pardon. varp mobile ana. <laughs> Bu arada mobile da yaptık. Gizli yaptık. Bunda buradan. ee şimdi Şş, o yukarı nasıl çıkacağız? Game mode. Hayır game mod alma. Işte. Alma game mod Abi. Alma. Şey o zaman mi? sen benim arkamdan kır bunları. Aa merhaba. Niye bana vurdun? Ben sana vurmuşum. Ananı var ya ananı. Oy gel gel gel. Ananı Bu... onunu ya. Bunlar şey lan. <laughs> <provokat özel. gülüyor> Bak sen şey yap benim arkamdan kır blokları. Yok kırsın o. <laughs> Gerek yok. İyi inerken buradan ineriz o zaman kıra kıra. Dur pa dur pa dur pa dur pa dur pa. Cibe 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 Evet. <o. gülüyor> tamam gitti. Ben gidiyorum. O ben yaptım da niye olmadı ya? Ne yaptın ya? Abi bak. Bak burası tam olmuş tamam mı? Şu taraf sağ taraf olmuş diğer taraflar. Bak sadece şurası olmamış. Şurası değil mi? Aynen aynen orayı kapat. Aa Şimdi... evet sen yanlış koymuşsun çünkü. Bak. Evet bak burada bir blok daha var. Aa, ben etrafından geçtim. Özür dilerim kardeşim. Alo Serkan. <laughs> Kardeş. Alo diyor bir de ya. <laughs> Ulan ben de 3 stek melon var lan. Şimdi ne yapalım? Düş bakalım Volkan. Lan! Bilerek koydum ben koydum. Buraya şimdi bayağı bir karanlık yapmamız lazım. Şimdi ee, sen gidip crafting ee, table al. Ee, Yapıyorum. Eee ee. ee. Geberiz da. <laughs> şey yap sen şimdi. Git bayağı jobless getir bana. Ama siz komutanım. Gidiyorum. Wee. Wee. Buraya da kapı yapayım hazır geldik. Şurada şey kapı olsun da biz girer çıkarız hani. Itemları nasıl atacaksa Millet bunu şöyle yapıyor lan. Öyle. Ne anladı? Aşağı sistem kurmuş, aşağı kadar indirmiş. Kapa e, e, pistonlarla levra basınca kapa kaçılıyor canavarlar düşüyor falan. Zor bir şey değil. Ama işte. Ya o kim uğraşacak? Bu <laughs> su niye düşmüyor? Ha yeter. Düşün sonra. bak ne kadar uzun. Şuradaki XP'yi ben kapayım. Oha! Oha lan. Neresi 20 Hı? yani şey e, XP barı var ya. Evet. Bir tane XP şey aldım. Orb aldım. Yarısını doldurdum. ne aldın? XP orb işte o yuvarla geçiler var ya. Bu lan? Lan var ya canavar yeşil yeşil şişeler düşüyor şey top. Evet. Onlardan işte onlara XP orb, orb deniyor. ORB. Tamam ne verdi o? Yarısını doldurdu orduk. Barın yarısını doldurdu. Ha çünkü ben ölmüştüm aşağı atlayıp Doğukan. XP'lerim düşmüştü. Bunu akıl ettin değil mi? Yalnız Sen anladın da ben yani öylesine söyledim. Şey var yalnız. Neydi onun adı? İşte bir tane kod yazdık ya biz. Ya XP'ler geçmiyor diye biliyorum. Geçiyor bundan. geçiyor. Geçiyor kardeş. Getir hadi. Ya başlarım şeyine TP Cilal Bit Ne yazdığımı da bilmiyorum biliyor musun? Aa şey açık kalmış Capstock. şerefsiz. <laughs> at bana. Bilerek. Sana baklava al sana kavuştum. Bir tane de dört vereyim de aldım Bir de beş ver burda bir tane de. Tamam. Al sen bir de diğer, bir tane daha kat Cık. Ben atlamış ya. Al şunu. Bir kat daha çık. Ben de de var. Koblestim merak etme. İyi tamam bir kat daha çık. Fakir değiliz. Benim arkamdan bir kat daha çık. Senin arkandan mı? Önümden. İnşallah olur. İnşallah olur aynen bu kadar uğraştık yani. Ya acaba şey oluyor mu hani böyle silk touch 5 falan gelse var mı öyle bir silk touch 10 hani tüm itemsla acaba Çünkü... şey olmuyor mu tüy? Ne? Ee, bu monster spamlarlar kazmayla alınıyor mu acaba bilmiyorum ki hiç. Ha şimdi son bir kat daha çıkacağız. Şey çıkalım onu da bak böyle yapalım. 4 mü? Bak şöyle işte. Öyle öyle çıkacağız da. Ha Öyle tamam. Yap, anladın mı? Hem bir kat daha güzel daha duruyor. Hem. hem güzel duruyor. Aynen. Ben hep böyle yapıyorum yani. Hem de kapanmış olsun üstü. Kapat üstünü de. Bak şarkı çalıyor ne güzel ya. Abi hastayım şu Minecraft şarkılarına. Özellikle bu şarkı. Açıyorum hemen. <laughs> Sen duyamay duyamayabilirsin ama. Neden? İki oyunca... yatış çıkmıyor biliyorum. Ha? Ya daha sonra çıkıyor anladım biliyorum yani. Askere yani ben ne bileyim. Ben oyuncu askere. Askere Bak. Biz hiç balık tutmadık bak çağ olasıyası boyunca ben bir kere tutucam ya, Ne yapcan balık tutup bir ya. dur. Eee hani biz bir ara şey demiştik ya Hatta bundan bir önceki bölümde lan serinin devamı için fikir verin diye Ayrıca teşekkür ederiz seri devam edecek merak etmeyin Hani <laughs> bayağı bir fikir geldi şurası açık kalmıyor Job list, onun bitti yani gördüğünüz üzere yani genel bütün fikirleri yapmaya çalışıyoruz. Bu da işte genel fikirlerden bir tanesi zaten. Nasıl bu monster spawn yapalım ki en mantıksız bir şey, mantıksız diyorum. En mantıksız bir geldi. Bunu yaptık işte. Aynen. Karanlık mı kanka? Oy. Çok iyi çok iyi. Ah. <laughs> <laughs> i̇şte ya alt tarafı niye şey kırdı? Atlayalım mı aşağıda ölelim? link. <laughs> ben yine bileşsiz oldum ya. Ha bileşsiz değil. Evdeyim. Ben şimdi aşağı böyle bir dın, dın, dın. Dın, dın, dın. Şimdi senden bir şey isteyeceğim Doğukan. Ama çok zor bir şey. Ne oraya çıkar mısın? Niye ne oldu ki? <laughs> bir çıkman gerekiyor şu an. Hadi ben sana çıkacağım şu an aklıma gelmiyor konuşamadım şu an tıkandım. Sen bir çık. Şimdi oradan bana aşağı ineceğim var ya of uçarak gelirim falan. Umarım ]まあ bir dönemde öyle gelirsin. Yani. Ayrıca gelirken şu blokları da kırarım öyle gelirim. Aynen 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 aynen. Aynen aynen aynen. Şurada bir tane kapı yapacağım arka tarafa çıkış olsun diye bizim evin içinden. Ayarla kardeşim, de karşısın sensin. Hayır Ay, <laughs> Senin, tabii ki. Senin bu bölüm benden daha iyi. <laughs> i̇şte. Her türlü de kabul ediyorum yani. Öyle şeylerden ne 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 ne? Ney. Neydi sen? Şlak. <laughs> Kapı yapmam lazım. Nesi çıktım evet. Bekle şimdi orada. <laughs> Geleceğim. Kapı yapmam lazım daha. Şuradaki amaçsız kuleyi de. Ha, ayrıca bunu da dur dur dur. Ha yakınlaştırma olayında Allah'ım yani artık yeter. Optifine. Optifine aynı mod yani şu <laughs> video settik buraya yeni şeyler eklenme. Abi sol kontrole basıyorsunuz. CTRL. Sol taraftaki. Left control. Left control. Okay, basıyorsunuz yakınlaşıyor. Basıyorsunuz yakınlaşıyor. Aç. Bastım yakınlaştı. Bastım yakınlaştı. Bastım. Bastım, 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 bastım. Heh. Bu işte yani. Yani bu nasıl kendiniz öğrenebiliriz? Optifine iyi e bir mod. Güzel. Haydi ne yapacağız gel. Işınlar Şimdi sen okuyayım. bekle orada bir dakika bekle orada. Işınlamayacağım ben bekle sen mi? Sonra kapatalım bölümü. Ege. Ha aşağıdan şimdi nasıl gözüküyor? Karanlık mı iyi mi? Kırayım mi yani? Yok yok, yok. aşağı bak yani orası karanlık mı şu an yani buraya kapı falan koydum da hani düşen mobların itemlerini almak için Yani oraya mob spawnlanınca kadar iyiyim ya dur tp Abi iyi işte burası ya Tp Kıbuslarım bitti ayrıca benim Dur dakika Sonuncuyu da aşağı düşürdüm Ve lift Tamam şimdi o sen o taraftan blokları kıra kıra gel Nereden? He tamam Şuradan bakayım. Sen yanıma ya. ışığından sen de kır senin şey koyduklarını. Tamam teleportlanıyorum şu an. Dur bekle. Tamam. Sen şeyleri kır. Joble. Coble. de kır. Dikkat et. Mob trap'i de böylece yapmış olduk. Evet. Ayrıca bu oyunda sonuna gelmiş olduk. ben daha henüz AKK yakalanmadığım için yani ben video atayım da. Ama da ay yeni gördük ya. Seni git lan tos pislik. <laughs> o nasıl ses lan? <gülüyor> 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 Şimdi hadi. Akşam olmadı ya. Hadi canavar. Tamam. O zaman bu bölümün sonuna geldik. Hadi dur bir time set olan yapalım da gösterme amacıyla. Çalışın Belki canavar düşer şuna. aşağı. Bekleyecek. Etrafını ışıklandıralım da vuralım. Hadi. Neden? Şurayı ya. Hadi bu çok yukarı doğru yansıyor. Gözüksün, gözüksün. O zaman kapalı. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Ha o da oldu. Umarım çalışır. Hadi. Hadi üstümüze düşün. Bunların geleceği yok. Bakayım etrafta dolmuş mu? Etrafta sadece bir inek var. Tamam size çektik ya birazcık bekleyeceğiz. Difficulty'de sorun mu var? yok. Yok ben şey görmüştüm. Ya ben bekle de... hemen çektik ya şimdi timeset kendimi çektim. Doğal yollarda olamadığı için. Birazcık beklemeli geliyor. Ha bak mesela burada bir tane spider doğdu. Orada doğar büyük ihtimal şimdi. <laughs> Aslında daha iyi şekilde ayarlanabilir ama. Sonra daha evet. ayarlanmamı yaparız. Ha? Hadi dostum diyorum şeylere. Şunlara. Bazıları taşının falan demiş. Ay biz gida arası olmuş. Çok güzel ortam. Şimdi Bir de falan. bunların hepsini kırıp o. Kırın demiyor. Bunların hepsini bırakın yeni, baştan başlayın diyorlar. Hani başka bir yere taşın. Sadece İyi akşamlar. Alabildiğiniz kadar item alın üstünüze. Bunda. Ben şu... Dur. Sen yap... bakıyorsun değil mi? Bakıyorum da gelmiyorlar daha ya. O ben kendimi yani içeri kapatayım da Güzel yaptık aslında ama anlamadım ya hani. Aynen onları da kır. Bekleyelim. Bu kadar yeter, de yeter değil mi? Koyma koyma ya olmaz. Çok uzak koydum zaten. İyi okey. Hatta. Şöyle bile yapabilirim yani. Ooo. Oh, karpuz. Tüt tüt tüt. Bunlar gelmeyecek herhalde. Bir akşam. Aha birisi anlatıcıydı. Ha bana anlatıcıymış. Kim Hadi kapı, o? kapıyı aç. Kim o? Ben. Yan komşu. Ben diğer herkese kapıyı açarım zaten ben. Bak. Hadi. Ben gelince biz gidelim o zaman. Biz bir uyuyalım. Uyuduktan sonra bir geri bakalım belki düşer o zaman. Hayır, kapat kapıları da çıkmasınlar. Yani en azından belki hayatta kalırlar Ki ben hayatta kalamıyorum. Ben önce Enderman falan hayatta kalır orada. Her Enderman'ın canı da yani hani biliyoruz bizim normal bir insan canı iki katı. Hadi gel. Ha kapı yapmış. <laughs> Hadi. Neredesin? Oha görmüyorum yataktayım şu an. Lan bir an gözükmedi mi? Harbi mi? <laughs> Bilerek yaptım. Doğukan. Kardeş. Hadi gelsin oğlum. Nereye? Doğukan sesin gitti Doğukan. <laughs> Hadi abi bir yat ya. Yatır ya. Şattım. Hadi hadi yat hadi yat. İyi lan gidiyorum ben kanepeme gel yat. Yattım. <laughs> Yatmadım ha yattım, tamam. Hadi bakalım bismillah. Olmadıysa yine kapatacağım ben bölümü yeter. Barış şeyin mi Haa, gelmemiş. Bir de sen game mod alıp bir yukarı çık bakalım. Hani şimdi en azından seni tamamladığında görüyorlar, ben almıyorum Ben tepeye çık. Hiç spawnlanmamış. Tamam, ayarlayacağız bunu. Peki bir tane zombi bırak bakayım oraya. Öldürme ama, bakalım düşecek mi? Düşerse düşsün. Gördüğünüz gibi her şey temiz. <laughs> Sana mı? Yani Düşüyor geliyor, mu? Geliyor, geliyor. Düştü. Anan- Eee... ben de düştüm. Her Bu bölümde çalışmayan mob yaptık. Belki düzeltiriz yani. çalışıyoruz bilmiyoruz tam olarak hani. Aynen. Biraz hızlı olduğu için. Eee 17. 18. bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın ve 3, 3 2, 1, 1, 1 Hoşçakalın. Hoş <laughs>